Yani sadece Galatasaray maçı değil, oyunu da belki skorun ötesinde kazandı. Gelirlerse kaleden 80 metre uzaklaşıyorsun, gitti, geçmiş olsun. Nasıl kontrol edeceğim? Mümkün değil. Uğur o zaman hoş geldin.
Hoş bulduk Emre. Yani sen hoş geldin tabii öncelikle. Önemli temasların oldu. Başarıyla temsil ettin ülkemizi yurt dışında.
Sağ ol. Sen de hoş geldin ama. 2 haftadır yoksun burada aslan.
Ben de hoş.
Bir ay oldu.
Olsun.
Yani arada da boşluk var bir tane.
Bir ay olmadı ya.
Bir ay falan oldu. Son programından önce yani 3,5 hafta falan olmuştur son programından.
Olsun. Biraz İngiltere seyahatinden istersen konuşarak başlayalım.
Yani güzeldi kesinlikle. Zaten biliyorsun benim İngiltere'ye ilk gidişimdi. Daha önce İngiltere'ye gitmemiştim hiç. Yani bir de gitmişken ilk işte Londra, sonrasında Liverpool, dönüşte Manchester vesaire. Şehirleri yeni yeni görürken bir de orada iş yapmak ve yani işte Premier Ligi yerinde anlatmak hakikaten güzel şeyler hissettirdi. Onu söyleyebilirim. Ki yani benim şey de yok çok fazla. Yerinde anlatım tecrübem de yok. Sadece bir kez daha önce bir maçı yerinde yorumlamıştım. O da yani böyle biraz şans eseri olmuştu. Şans eseri derken Mustafa Tabini İtalya Kupası finali için 3-4 sene önce, hatta belki 5 sene de olabilir. Olimpico'ya göndermişti, Roma'ya göndermişti. Milan Juventus maçı.
5 sene olmuştur ya.
5 sene olmuş olabilir. 2015 finali olabilir. Belki 2016'dır. Emin değilim çok fazla. O yüzden yani o tarz bir tecrübem de çok fazla yokken arka arkaya iki maç. Üstüne son maçta da Liverpool West Ham maçında İbrahim abi vardı Gökhan'la beraber. Ben de maç önü ve devre arası yaptım sahada. Evet, çok güzeldi diyebilirim.
Peki burada izleyicilerin bilmediği ama benim bildiğim bir şeyi gündeme getireyim. Hani önemli temasların olduğu derken biraz da Robert Pires'i aslında kastettim.
He.
Yani fotoğrafında var biliyorum ama onun öncesinde siz yan yana maçı yorumladınız galiba.
Evet, yanımızdaydı.
Biraz anlat istersen.
Ya işte biz biraz geç kaldık abi şeyde.
Hı hı.
Maç önü vardı Emirates'te. Sahada. Orada biraz bir aksaklık oldu 4-5 dakika. Yani geç başlayabildik. Bizden kaynaklı değil ama oradaki yerle alakalı. Sonra işte işimiz uzayınca bir de işte anlatım yeri stat çok büyük olduğu için gidiş biraz sıkıntılı, problemli. İşte bir görevli bize eşlik etti oraya çıkarmak için. Orada biraz zaman kaybettik. Böyle yayına 6-7 dakika kala falan gidip oturabildik yerimize.
İşte aceleyle falan oturduk. Orada şey yapamadık. Yani işte bilgisayarları açıyoruz falan. Gökhan denemeleri yapıyor. Ben sola bir döndüm. Robert Pires yanımızda. Hemen yanımızda yani solumuzda. Arada böyle 2 metre falan var. İşte sonrasında devre arasında yanına gittik. Biraz konuştuk kendisiyle ki yani bayağı da böyle sıcakkanlı, çok nazik biri. Orada bir muhabbet gerçekleşti diyebilirim böyle 2-3 dakika.
Yani detaylandırmayacaksın sanırım şu anda.
Anlatayım mı?
Anlat bence ya.
Ya bir şey yok böyle şöyle. Yani işte nereden geldiğimizi sordu. Biz ona ne yapıyorsun dedik falan. Sonra şey dedim ben. Ya dedim senin futbolculuk döneminde özellikle kariyerinin son bölümünde seni bir ara Türk medyası her yaz şeye getirdi dedim. Türkiye'ye getirdi. Ağırlıkla Galatasaray, Fenerbahçe'ye yazıldın, diğer takımlara da yazılmış olabilirsin vesaire. Şaşırdı abi ona. Yani öyle mi falan dedi.
Bilmiyormuş.
Ya bilmiyor ve herhangi bir teklif duymadım dedi Türkiye'ye dair. Menajerimden, kariyerimde. Ama yani beklemediği bir şeymiş anladığım kadarıyla. O yani şaşırmışlığını gördüm. Öyle.
Peki geçeyim buradan o zaman Fenerbahçe Galatasaray maçına. Zaten yani lojistik sebeplerden ötürü senin de söylediğin gibi biraz geç çekiyoruz programı ama yani sen maça dair tabii canlı izlemediğini biliyorum.
Aynen.
Ama sonrasında izledin. Yani neler gördün maçtan, neler farklıydı? Sonuçta yani detaylandıracağız zaten hani Fatih Terim'in performansını, Galatasaray'ın performansını ama yani ilk etapta söylemek istedikleri neler olur maça dair?
Abi işte Arsenal Everton maçındaydım ben o saatte. Gökhan'la beraberiz. Maçtan önce de şey muhabbeti yaptık Gökhan'la. Ulan şimdi izleyemiyoruz maçı. Biz tam yayındayken, buradayken şey olur. Fenerbahçe kaybeder, Galatasaray kazanır falan diye. Onun geyiğini de yapmıştık aramızda. Hakikaten öyle de oldu. Evet canlı izleyemedim. Eve gittikten sonra izleme şansım oldu gece. Vallahi enteresan maç.
Yani ne gibi enteresan taktiksel açıdan hani sen zaten Fenerbahçe'nin kanatlardaki problemini ya da top taşıyamama problemini söylemiştin. Fatih Terim işte bir maç planı hazırlamış. İstersen detaylandıralım.
Abi şimdi bak şeyi konuşuyoruz böyle sezonun ilk yarısında çok fazla Galatasaray'a dair konuştuk birçok programda.
Hı hı.
Gerek Avrupa maçlarından sonra gerek bazı lig maçlarından sonra büyük derbi maçlarından sonra. İlk yarıda genellikle söylediğim şey hep aynıydı benim. Galatasaray'ın bak herhangi bir konuda sahada, saha içinde herhangi bir konuda bir planı varmış gibi gözükmüyordu. Yani buna geriden oyun kurma da dahil, build up, önde baskı da dahil, pas ve set oyunu da dahil. Herhangi bir şeyde Galatasaray bırak iyi yapmayı bir standardı hatta bir standart altını tutturamıyordu. Yani her şeyde çok çok kötüydü. Şimdi her şeyde çok kötü olunca o yüzden Yani bir planı varmış gibi de gözükmüyor herhangi bir konuda. Bunu birçok maç için konuştuk. Evet, bazı maçlarda Şampiyonlar Ligi'nde 15 dakikalık 20 dakikalık periyotlarda iyi oynadığı dönemler oldu Galatasaray'ın ama genel olarak hemen hemen tüm maç performansları kümülatif anlamda belirli bir standartın altında, genellikle de kötüydü. Ama abi özellikle bu 7 maçlık galibiyet serisi ki Fenerbahçe maçıyla beraber 7 maçı çıktı. O galibiyet serisinin galiba ilk maçıydı. Antalyaspor maçı. Antalyaspor maçıyla beraber Galatasaray'da bir konuda çok ciddi bir gelişim ortaya çıktı. Çünkü orada Fatih Terim'in bazı değişiklikler yaptığını gördük. Antalyaspor maçında Lemina'yı işte 6 numarada konumlandırıp sürekli iki stoperin yanına sağdan indirdi. Üçlü bir savunma attı. Ortaya çıktı top Galatasaray'dayken, geriden oyun kurarken. Üçüncü stoperin ortaya çıkmasıyla ya da üçüncü oyuncunun ortaya çıkmasıyla öyle söyleyeyim ben. İki kanat bekinin de, daha doğrusu iki bekin de daha rahat öne gittiği, geriden daha rahat çıkan ve biraz daha rahat rakip yarı sahaya yerleşen, en azından rakip yarı sahada biraz daha fazla zaman geçirmeye başlayan bir Galatasaray ortaya çıktı. O Antalyaspor maçından sonra Lemina sağdan değil de iki stoperin ortasına girmeye başladı. Ve düzenli bir şekilde set oyununu böyle oynamaya başladı Galatasaray. Abi şeyi hatırla. Yine burada seninle beraber konuşmuştuk. İlk derbi Galatasaray-Fenerbahçe maçı.
Hı hı.
Bak geriden oyun kurma üzerinden ilerleyeceğim. O maçta ben birkaç aksiyon anlatmıştım. Çünkü o maçın yazısını da yazdım ben Tardini Joe'da.
Hı hı.
O maçta abi Ersun Yanal 4-4-1-1 şeklinde oynamıştı. 2-4'lü hat. Önde Kruse ve Vedat Muriqi. 2-4'lü hattı bozmadan Muric ve Kruse'yi prese göndermişti. İki stoper, Luyindama oynamıştı değil mi o maç? Yanlış mı hatırlıyorum? Luyindama vardı o.
Sanırım oynadı, evet.
Luyindama, Marcao abi birebir kaldılar sürekli. Nzonzi, savunma yönünde oynayan Nzonzi bir kere bile iki stopere yardım etmedi. Sürekli önde kaldı ve presten dolayı rahat çıkamadığı için Luyindama'nın, Marcao'nun sürekli uzun vurdu. O uzun vurulan toplarda da genellikle Fenerbahçeli oyuncularını indirdi. Sonra da havuzda da ikinci topları Fenerbahçeli oyuncularını aldı. Sonrasında da işte üstünlüğü kurdu. En azından direkt oyun, baskı bir maç ortaya çıktı. Fenerbahçe'nin neredeyse 1. dakikadan 90. dakikaya kadar işleri istediği gibi götürdüğü bir maç olmuştu. Ve o maçta Galatasaray'ın mesela o geriden oyun kurma problemi net bir şekilde ortaya çıkmıştı. Nzonzi bir kere iki oyuncuya karşı, 2'ye 2'ye karşı 3. oyuncu olup rahat çıkmasını sağlamadı Galatasaray'ın. Belki ikinci yarıda bir pozisyon vardı. Şimdi bu şeyi gösteriyordu. O maçta da konuşmuştuk. Yani Galatasaray geriden oyun kurmaya çalışmıyor zaten. Reddediyor bunu. Bununla ilgilenmiyor. Uzun vurdurdu Fatih Terim. O uzun vurduğu toplar ikinci toplar almaya çalıştı. Ama Fenerbahçe bir kenarda Tolga, bir kenarda Ozan olduğu için onlar da içeri kat ederek oynamıştı. Orada üstünlerdi abi. Havuzda üstünlerdi. Ve Galatasaray o üstünlüğe karşı herhangi bir reaksiyon gösteremedi. Ama işte dediğim gibi Hala birçok şey eksik Galatasaray'da. Fakat geriden oyun kurma o Antalyaspor maçıyla beraber Lemina'nın 3. stoper olmaya başlamasıyla beraber inanılmaz bir şekilde gelişim göstermeye başladı ve yavaş yavaş böyle zirveye çıkış var. Fenerbahçe maçında o zirvelerden biri. Hatta arada abi bak şey söyleyeyim, bir Kasımpaşa deplasmanı oynadı Galatasaray. Ben inanamadım gözlerime. 90 dakika boyunca belki bir son 15 dakikada olmuştur. İlk 65-70 dakikada Galatasaray geriden oyun kurarken bir kez top kaybetmedi abi. Tık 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 çıkıyor. Marcao Lemina oynamıştı o maçta. O maçta sakatlanmamıştı. Onun önünde Seri. Lemina sürekli araya giriyor. Bak Kasımpaşa şu anda berbat bir takım. Ligin en kötü takımlarından biri ama yıllardır bir pres kültürü vardır Kasımpaşa'nın. Yıllardır önde prese dair, çünkü atlet oyuncularla oynar. Bir pres kültürü olan bir takım. Evet çok iyi pres yapamadılar belki ama Galatasaray o kadar iyi çıktı ki Kasımpaşa'nın presini de çok kötü gösterdi o maçta. Gerçekten yani 15. 20. dakikadan sonra ben şeye odaklandım. Ya top kaybedecek mi Galatasaray? Yani bir yerde kaybedersin birinci, ikinci bölgede. 70 dakika falan kaybetmediler abi. Sürekli tık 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 çıkıyor. İnanılmaz. Benim son 2,5-3 yılda gördüğüm en iyi Galatasaray şeyi. Geriden oyun kurulumu. O maç. Fenerbahçe maçı tabii o kadar yüzdeli değildi. Birkaç top kaybı oldu ama çok normal zaten. Yani ligin dirençli takımlarından birine oynuyorsun. En dirençli takımlardan birine karşı oynuyorsun. Ve bir de işte en büyük sıkıntı zaten o maçla alakalı. Lemina'nın yokluğuyla beraber ben Galatasaray'ın o anlamda çok büyük sıkıntı yaşayacağını düşünüyordum. Çünkü o gelişim tamamen Lemina odaklı bir gelişimdi. Şimdi Lemina çıkınca dengeden başka bir plan yapması gerekiyordu Galatasaray'ın. Ve mesela Seri'yi savunma önüne çekip 3. oyuncu olarak.
Onu soracaktım ben de. Yani hani pas oyununda serinin sonuçta etkinliğine dair belki bu maçta zaten çok fazla ön plana çıktığını gördük bireysel performansını ama yani Lemina döndükten sonra yine ana plana zaten dönecektir herhalde Fatih Terim.
Hı. Tabii tabii %100.
Ama yani bu maç performansı özelinde ne söylersin parantez olarak?
Şimdi abi seri benim beklentim şeydi. Biz Burnley'de konuştuk Burnley deplasmanında Uğur'la. Ben aynı bu 4-3-3'ü bekliyordum. Hatta Seri, Belhanda, Ömer beklediğimi söylemiştim. Onyekuru solda, sağda Feghouli, önde de Falcao. Yani tam beklediğim şey buydu benim. Ama sıkıntı olma ihtimali yüksekti. Çünkü neden bak abi şöyle söyleyeyim. Şimdi Lemina savunma önündeyken Seri bağlantı oyuncusu oluyordu 4-2-3-1'de, tamam mı?
Hı hı.
Lemina geriden stoperi üçleyen oyuncu, rahat çıkmasını sağlayan oyuncu. Lemina da savunma hattıyla orta sahayı ön tarafı birbirine bağlayan oyuncu pas kalitesiyle. Çok çok güzel bir anlaşma vardı iki oyuncu arasında. Emre Akbaba 10 numara, sol kenarda ağırlıklı Ömer Bayram oynuyordu. Çünkü Onyekuru yavaş yavaş yeni yeni ısınıyor. Şimdi Ömer içeri kat ediyordu. Böyle yarım merkez gibi. Emre Akbaba yarım santrfor, yarım orta saha oyuncusu. Feghouli içeri kat ediyor. Yani aslında Lemina araya girince Seri yalnız kalır. O yüzden yardım alması lazım.
Ömer giriyor, Feghouli giriyor, bazen Emre Akbaba giriyor. Ve mesela set oyunda böyle ortaya çıkıyordu Galatasaray'da. Hatta ne oluyordu? Ömer Bayram soldan içeri kat ediyor Seri'nin yanına. Emre Akbaba öndeki santrforun sağına giriyor. Feghouli yerleşiyor. Ömer Bayram'ın aşağılığına Saraç çıkıyor ya da işte sol bek kim oynuyorsa o çıkıyor. Bazen dörtlü, bazen beşli hücum attı. Rakip yarı sahaya yerleşen 3-2-5, bazen 2-3-5 gibi düzenleri görmeye başlamıştık Galatasaray'da. Bunlar gelişimdi. Şimdi Lemine'yi çıkarttığın zaman dengeden, Seri'yi oraya aldığın zaman ortayı nasıl kurgulayacağın çok önemli. Çünkü bağlantıyı kim kuracak? Fatih Terim en mantıklı olan şeyi yaptı. Belhanda'ya görev verdi. Ömer Bayram'ı direkt merkez orta sahaya attı. Onyekuru'yu öne almak için. Hem Belhanda bağlantı oyuncusu oldu hem de Ömer Bayram ona yardım etti. Ve ben mesela iki oyuncunun da çok iyi iş çıkardığını düşünüyorum. Yani Belhanda mesela çok ağır bir şekilde eleştirildi. Hem basın tarafından hem Galatasaray taraftarı tarafından. Çok daha haklılar. Çünkü yani o kadar saçma sapan bir kırmızı kart görüyor ki maçı tehlikeye atıyor orada. Ama abi oynadığı 60 dakikalık oyun da hakikaten çok çok yardımcıydı. Yani Seri'nin savunma yönünde işlemesinde Belhanda'nın varlığı çok önemliydi. Ömer Bayram'ın varlığı çok önemliydi. Orayı çok doğru bir şekilde kurgulamayı başardı Fatih Terim. Yine Feghouli zaman zaman içeri kat etti. Orada kurulan üçlüyle Onyekuru'nun biraz daha rahat santrfora bağlanması ortaya çıktı. Falcao sürekli kendisini derine attı. Zaman zaman işte Ömer Bayram'a ve Belhanda'ya yakın oynadı. Hatta işte yanlış hatırlamıyorsam maçın ilk pozisyonu ya da yani Onyekuru ilk 5 dakikada iki pozisyona giriyor ya.
Evet.
Birinde bağlantıyı Falcao yapıyor ve mesela Belhanda acayip bir top atıyor Onyekuru'nun önüne.
Hı hı.
Bunları çok fazla gördük Galatasaray'da. O yüzden Seri inanılmaz bir oyun oynamış gerçekten. Yani çünkü böyle ben onu iki stoperin arasına girip üçüncü stopermiş gibi geride oyun kurduğu şeyleri çok fazla hatırlamıyorum.
Hı hı.
Evet, savunma oyunda oyun kurucuydu kesinlikle ama bu başka bir görev ve o görevi de çok iyi yaptığı gibi çok daha az top kaybetti. İlk yarıda bir tane kritik top kaybediyor ilk 15 dakika içerisinde.
Hı hı. Atağa çıkar şeyde.
Evet, orada Seri kaybediyordu değil mi topu?
Evet, aynen.
Ama olur abi o kadar da. Yani sonuçta işte karşıda Vedat Muriqi var, Kruse var, Tolga Ciğerci var, Ozan Tufan var. Bunlar son derece fizikli ve atlet oyuncular. Sıkıntı yaratmaları normal ama işte zaten maçı %98 mi ne pas oranıyla bitirmiş. Yani neredeyse top kaybetmemiş oyuncu. O anlamda Galatasaray gerçekten çok çok iyi iş çıkardı. Onu söyleyebilirim. Peki tabii yani tek taraflı oynanmıyor abi bu oyun.
King of the Week'e geçelim. Sonrasında Fenerbahçe ile devam ederiz.
Peki tamam.
Evet, kimi seçtik bu hafta King of the Week? Yine maçla bağlantılı olduğu için hemen es verip Devam edeyim dedim.
Tabii abi şimdi yani 20-21 yıllık bir seri bitiyor. Yani yakın tarihin en özel maçlarından biri oldu sonucu itibarıyla. Çünkü yani işte Türk futbolunun yakın tarihinin önemli hadiselerinden biri Fenerbahçe'nin iç sahada yıllardır neredeyse çeyrek asırdır Galatasaray kaybetmemesi. Galatasaray maçı kazandı. Bu zaten tek başına yeterli ama yani sadece Galatasaray maçı değil, oyunu da belki skorun ötesinde kazandı. Yani oyundaki fark maçtaki skor farkından daha fazla olabilir. Bunun da ortaya çıkmasını sağlayan tabii Fatih Terim. O yüzden bu hafta ona o payı vermek gerekir. Özellikle ilk yarıdaki o çok kötü dönemden sonra.
Falcao'nun bir açıklaması olmuş, görmüşsündür belki, işte kağıtlara yazıp neler yapmamız gerektiğini söyledi ve işte benim görevim de alan açmaktı Onyekuru'ya vesaire demiş Falcao. Yani sen hani evet, Fatih Terim'le öyle konuşmuş.
Ha.
Yani daha doğrusu Fatih Terim'den öyle bir geri bildirim almış. Şeyi soracağım, yani normaldeki böyle oyun planından farklı olarak Fenerbahçe'ye karşı Galatasaray'da bir hazırlanma ya da bir reaksiyon gördün mü? Özellikle Onyekuru nezdinde biraz da soruyorum.
Tabii ki. Yani işte o bir yılda oyunu zaten tek başına hazırlığı gösteriyor.
Evet.
Ama bu dediğim gibi yani bu Fenerbahçe özel değil. Galatasaray bunu 2 aydır inşa ediyor. Antalyaspor maçıyla başlayan süreçte 2 aydır inşa ediyor. Ve arada zirveler de görüldü. O Kasımpaşa maçının örneğini o yüzden verdim. Fenerbahçe maçı o anlamda çok etkileyici. Ama tabii ki şey var. Ben de Falcao'nun daha farklı bir oyun oynamaya çalıştığını fark ettim maçı izlerken. Normalde çünkü Falcao ne oyuncusu? Ceza sahası oyuncusu.
Hı hı.
Topu oraya götürürsen ceza sahası içerisinde hükümranlık kuran bir oyuncu. Ama Falcao abi ilk çıktığı dönemde şey bir oyuncuydu. Hakikaten tam bir ceza sahası oyuncusuydu. Ama ondan sonra Atletico Madrid'le beraber özellikle Atletico kariyerinde biraz daha derine gelen, ceza sahası dışında da etki yaratabilen bir oyuncu haline zaten dönmeye başlamış.
Hı hı.
Yani bunu yapabilen bir oyuncu haline dönmüştü kariyerinin ikinci yarısında. Bunu kullandı Galatasaray. Yani topu onu ceza sahasına yollayıp topu ona götürmektense bunu yapmak çok kolay değil çünkü Fenerbahçe'ye karşı. Onu biraz daha derine getirip Onyekuru'nun hızıyla beraber arkaya atılan koşular üzerinden, kontra üzerinden bir plan. Çünkü Fenerbahçe'de önde oynamaya çalıştı, baskı yapmaya çalıştığı dönemlerde. Fenerbahçe savunmasında da sıkıntı var. Yani Serdar Aziz, Jailson.
Hı hı.
Mesela Jailson hızlı bir oyuncu ama hep şey yapıyoruz yani stoper değil ve stoper olarak pozisyon almayı çok fazla bilmiyor. Yanlış yerde duruyor, bazen aklı gidiyor, öne geliyor, bekine yaklaşıyor. Yani mesafe bırakıyor arada. O yüzden onun arkasına beraber, İsra'yla beraber onun arkasına koşmayı denemek, Falcao'nun gelişiyle beraber, onun taşıdığı stoperlerle beraber o oyunu kurgulamak bu maça özeldi kesinlikle ve onu da maç boyu çok iyi uyguladıklarını söyleyebiliriz. Yani Onyekuru'nun sadece girdiği pozisyonlar zaten o planı ne kadar tuttuğunu gösteriyor.
Peki King of the Week'i kapatıp Fenerbahçe ile devam edelim.
Yani Kadıköy'de sonuçta 20 yıllık tarihte Fenerbahçe'nin kötü oynadığı maçlar da oldu. Yani kötü oynayıp kazandığı ya da kaybetmediği maçlar da oldu ama genellikle sonuçta fiziksel olarak Galatasaray'ı boğduğu çok da maç var. Yani fiziksel olarak üstünlük sağladığı çok maç var. Yani bu kez hiç öyle bir fiziksel olarak karşılık verme dahi pek göremedik.
Doğru. Gerçekten doğru. Yani zaten bir süredir kötü oynuyorlar ve zaten puan kayıpları da onun arkasından geliyordu. Tabii sakatlar ve cezalar da yani eksikler de çok fazla etkiledi ve Ersun Yanal'ı bu maç öncesinde bence. Geri'nin yokluğu zaten tek başına etkileyiciydi. O anlamda. Etkiliydi daha doğrusu. Bir de ona merkez orta sahadaki iki en büyük pasör şu anda takımda Emre ve Gustavo eklenince, özellikle Luis Gustavo sadece pasörlüğü değil çünkü Gustavo'nun savunmacılığı da bu anlamda çok büyük sıkıntı yarattı Fenerbahçe'ye. Sorunlar arttı. Yani Fenerbahçe düşerken Galatasaray'ın yükseldiği bir süreçte bu derbi ortaya çıktı. Yani bu maç oynandığı sırada Galatasaray şuradaydı, Fenerbahçe de şuradaydı. Gittikleri nokta itibariyle.
Ama işte en kötü döneminde bile Fenerbahçe Kadıköy'de Galatasaray'ı boğabiliyordu.
Ya tamam ama işte sürekli böyle yani oynarsan arada sıkıntı yaşama ihtimali daha fazla.
Yani.
Şimdi burada o yüzden Ersun Yanal'ın kurulacağı kadro önemliydi abi.
Hı hı.
Ben yanlış olduğunu düşünüyorum ilk 11'in. Yani çünkü abi bak, geri oynamıyor. Bunu daha önce konuştuk burada. Yani driblingçi olmadığı gibi yaratıcı oyuncu yok abi. Bak Luis Gustavo ile Emre'nin de yokluğu önemli. Yani neredeyse bu takımın en önemli 3 yaratıcısı yok bu maçta. Şimdi öyle bir ortamda hala Dirar, Tolga iç sahada kazanman gereken bir maç. Arka arkaya kaybetmişsin, geride kalmışsın. Galatasaray'ın bile gerisinde kalmışsın. Bırak Trabzonspor'u, Başakşehir'i, Sivasspor'u. Galatasaray'ın bile bir hayli gerisinde kalmışsın. Yani bu senin için kazanman gereken bir mücadele. Şimdi öyle bir ortamda elindeki tek yaratıcı oyuncu neredeyse, tek demeyeyim de oynatabileceğin, ilk 11'de başlatabileceğin tek yaratıcı oyuncu Deniz Türüç. Deniz'le bu maça başlamak bence lazım. Şimdi bak şeyi anlayabiliyorum. Sağ tarafı İsla önü Dirar yapmış Ersun Yanal. Şimdi orada Onyekuru var. Saracchi bekliyor. Hücumcu bir kenar. Orayı şey yapmış olabilir. Tamam öyle de kurgulamış olabilir. Ama sola atabilirsin Deniz Türüç'ü o zaman. Ve hatta bak sola bak, şu anlamda da daha uygun olacaktı bence. Şimdi sola atsan Deniz Türüç'ü Tolga'yı merkeze oynatma şansını elde edecekti Fenerbahçe. Bu maçın merkezi ne abi? Ozan Tufan, Tolgay Arslan. Tolgay ne? Derindeki oyun kurucu. Yumuşak pasör bir oyuncu. Zaten uzun zamandır oynamıyor. Fizik olarak zaten muhtemelen yeterli değildi. Ki kariyerinin en iyi döneminde bile fiziği yetersiz bir oyuncu Tolgay'ın. Top kazanma anlamında. Direnç gösterme. Ozan Tufan top savunma önünde tutucu oyuncu mu sence?
Top kazanan oyuncu mu? Ya kazanır da ne kadar?
Yani.
Mesafede oynayan oyuncu abi Ozan Tufan. Yani böyle belirli bir mesafede 30-40 metre sürekli gidip gelecek, motor işlevi görecek bir oyuncu. Şimdi savunma yönünü kim tutacak Fenerbahçe'de? Bak geriden iyi oyun kuran, geriden iyi çıkan, topu ikinci bölgeye rahat taşıyan bir Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Kontra tehdidi olan bir Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Çıkıştaki bir Galatasaray'a karşı oynuyorsun. Orta sahada tutucu oyuncu yok. Tolga'yı merkeze alsa, Tolga çünkü iyi bir tutucudur. Bunu gördük yani şeyde. Galatasaray'daki ilk döneminde özellikle. 6 numarayı savunma önünde hem pozisyon alma, hem oradan çıkış yapma, hem de top kazanma anlamında çok çok özel performansları var. Hatırlıyorum.
Hı hı.
Almanya'da da vardı. Şimdi Tolga'yı oraya alsa, Tolga Ozan Tufan'la merkezi biraz kalınlaştıracak, güçlendirecek, direnç kazandıracak. Hem de solda Deniz oynama şansını elde edecekti Ersun Yanal. Şimdi iki taraf da kaybetti bence bu tercihle. Hem yaratıcı kalmadı kenarda ve Galatasaray'ın geriden rahat çıkmasıyla beraber o direnci de direnç noktasını da oluşturamadı Fenerbahçe. Hem de merkez çok zayıf kaldı Tolga Ozan Tufan'la beraber. Bunların hepsi üst üste gelince yani yine 80. dakikada buldu Galatasaray galibiyet golünü.
Hı hı.
Baktığın zaman yine tutabilirlerdi maçı ama işte bir penaltı, ondan sonrası zaten yokuş aşağı giden bir maç oldu. O yüzden yani Ersun Yanal'ın ilk 11 planı bence bu maç özelinde eldeki eksikler, yokluklarla beraber çok doğru gelmedi bana.
Peki son olarak yani senin o İngiltere'de olduğun maçlardan birini istersen hani ön plana çıkaralım. Sonuçta yani televizyondan maç yorumlamak başka bir şey, stat'tan maç yorumlamak başka bir şey ve Anfield'da şansına da yani bir geri dönüşü izledin West Ham'a karşı son Ama oradaydın sonuçta, evet.
Ama yorumlamadım Liverpool maçını. Ha tabii orada, evet.
Yani hani neler gördün, Anfield atmosferi nasıl, ortam nasıl?
Ha. Aa bak abi o evet. Şimdi Chelsea'ler ve Arsenal'lar tepki göstermesin.
Hı hı.
Şimdi Stamford Bridge'i gördüm. Kutu gibi bir stat. Çok güzel bir stat. Bu arada içlerinde en beğenmediğim stat Emirates oldu.
Hı hı.
Beklediğim çok altında çıktı benim Emirates atmosfer olarak. Ama yani Chelsea'de de Arsenal'da da Liverpool'a çok alakasız bir durum var. Yani Liverpool'un stadı çok çok etkileyici. Seyircinin yaklaşımı çok çok etkileyici. Hakikaten atmosfer olarak arada 3-4 kademe farkı var bence. Ama tabii bu şeyle alakalı olabilir. Çünkü yani İstisnai bir sezon yaşıyor Liverpool.
Hı hı.
İnanılmaz gidiyorlar ve onun getirdiği ekstra bir enerji var muhtemelen statta, stadın içinde. Yani biz mesela stat dışında stada giderken bile o enerjiyi hissettik. Çok yakındı bizim kaldığımız yer stada.
Hı.
Yürüme mesafesi 5 dakika. Evden çıkıp yürürken o enerjiyi hissediyorsun yani. İnsanlar başka bir şekilde gidiyor o maça. Çok anormal değil. Çünkü son 2 senenin Şampiyonlar Ligi finalisti, son sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonu, geçtiğimiz sezon 97 puanla ikincisi, bu sezonda 26 maç 25 galibiyetti maça kadar.
Evet, tarihinde Premier Lig şampiyonu yok sonuçta yani.
Tabii aynen. Ve şampiyon olmuşlar durumda yani. Şampiyon gibi hissediyorlar şu anda kendilerini. O yüzden bu muhtemelen çok çok fazla bir ekstra enerji getiriyor. Ama o enerji olmasa bile arada ciddi bir atmosfer farkı var. Onu net bir şekilde anladım. Maçta da enteresan bir şey oldu. Yani West Ham beklediğinden çok fazla direnç gösterdi bu arada.
Hı hı.
Ve hakikaten yine puan kaybedebileceği bir maçtı Liverpool'un. Ama ikinci yarıda yine o yoğunluğu tutturdular. Trent'le Andy inanılmaz oynadı. İlk yarıda şöyle bir şey oldu abi. Bilmiyorum o ekrana yansıdı mı? İşte bak Liverpool'a karşı oynamanın neden çok zor olduğunu gösteren bir şey bu. Bunu devre arasındaki şeyde de yayında da ben şey yaptım, söyledim. Abi şey başladı. David Moyes maça. En uçta Michail Antonio, sol kenarda Felipe Anderson. Sağda da Snodgrass.
Hı hı.
Şimdi Felipe Anderson yaratıcı bir oyuncu ama bekine de yardım eden bir oyuncudur. Yani savunmasına bayağı yardım eden bir oyuncudur. Onları da böyle biraz yarım savunmacı gibi konumlandırmış. Ama abi böyle ilk 20-25 dakikada Trent iki tane çıktı. Bir tane boş kesti.
Hı hı.
Zaten işte gol ondan geldi. Şey yaptı. Bir tane sağ çaprazdan yine kestiği ve rakip kaleye gönderdiği top var. Kaçırdı Felipe Anderson. Kaçırınca yani şey yapmadı. Tepki göstermedi David Moyes. Michail Antonio ile yerini değiştirdi abi Felipe Anderson'un. Michail Antonio'yu aldı. O da çok savunmacı bir oyuncu. Kenarda oynadığı zaman. Felipe Anderson uca attı. Abi Michail Antonio iyi reaksiyon gösterdi bir 10 dakika falan. Sonra bir pozisyonda yine kaçırdı abi Trent'i. Ama öyle bir kaçırdı ki yani aklı şeyde kaldı. Orta saha çizgisinde falan kaldı. Trent gitti bomboş. 2'ye 1 kaldılar. Hatta iyice boşalttılar Trent'i. Trent yine çok tehlikeli bir orta yaptı yanlış hatırlamıyorsam. Orada delirdi abi. Yani David Moyes böyle tepiniyor. Michail Antonio böyle ellerini açtı. Ne yapıyor yani ne diyorsun falan diye. Çağırdı. Orta saha şeyine kadar geldiği yuvarlığa kadar bir şeyler söyledi orada. Ondan sonra abi tekrar şey yaptı. Antonio öne attı. Felipe Anderson'u kenara çekti.
Hı hı.
Yani bak Felipe Anderson da Michail Antonio da kenarda oynadığı zaman çok savunmacı olabilen kanat oyuncuları ve öyle oynamaya çalıştılar. Tutamıyorsun abi. Yani bazen unutuyorlar, işte kafa gidiyor.
Hı hı.
Bazen çaresiz kalıyorsun. Ve yani Liverpool'a karşı yani takımlarının kontra kalitesini çok düşüren bir şey bu.
Hı hı.
Tamam.
Sürekli derine getiriyorsun çizgi oyuncularını. Yani kontraları onlarla atarsın abi. Santrfor'la atamazsın tek başına. Bir kenar oyuncusunu en azından çıkarman lazım. Ama Andy ile Trent öyle geliyor ki gelmezlerse Liverpool'un avantajı çıkıyor orta sahaya, o hücumda.
Hı.
Gelirlerse kaleden 80 metre uzaklaşıyorsun. Gitti. Geçmiş olsun. Nasıl kontra atacaksın? Mümkün değil.
Evet.
Zaten 3 tane direnç noktası var orta sahada. Geride işte Gomez'de Van Dijk var. Onlar da zaten muazzam iş çıkartıyor. Uzun zamandır. Yani teknik adamların Liverpool savunma çaresizliğini böyle biraz daha net bir şekilde orada gördüm. Bilmiyorum bunlar ne kadar yansıdı şeye, televizyona, ekrana. Ondan çok emin değilim.
Peki bu kadar. Biraz açtık zaten süreyi ama zaten sorun değil.
Tamam.
Kapatabilirsin.
Ben mi kapatıyorum?
Aynen.
Sen kapat aslan bu kez de.
Niye ben kapatayım? Onurlandırdın bizi bu hafta sonundan sonra. Yani güzel bir deneyim. Yani ben hep şeyi düşündüm. Sonuçta Liverpool'un şampiyonluk sezonunda yani orada bir maç izledim. Hani yorumlamak vesaire ayrı konu.
Tabii tabii. Tabii ki.
Yani güzel bir kompakt plan oldu. İngiltere'de herhalde arka arkaya 3 maç daha verimli bir şekilde izlenemez.
Evet, güzel denk geldi. Yani hem bir tane büyük top altı maçı Chelsea Tottenham. Ondan sonra Arsenal, Everton.
Hı hı.
O da çok, yani bu arada çok güzel maç oldu.
Evet.
Bu arada Chelsea Tottenham da çok güzel maç oldu. Yani şansımız da 3 maçta çok iyi oldu abi.
Aynen.
Hem keyifli hem pozisyonlu hem de aksiyonlu, taktik açıdan da zengin maçlardı. O yönden de evet, yani hem profili yüksek hem de keyifli maçlar denk geldi şansımıza. Diyelim bitirelim. Evet değerli izleyenler. Bu hafta maalesef biraz geç çıkabildik. Önümüzdeki hafta tekrar pazartesi itibarıyla yayında olacağız. Tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.